Merhabalar. Şimdi eee Mumbai'ye geçiyorum. Singapur aktarmalı. İşte şu anda otobüse geçtik. Bu da bizi uçağa aktaracak. Bakalım nasıl olacak. Uçak da bayağı büyük diyorlar. Heyecanlıyım. Bir altı saatlik yolculuk bizi bekliyor. Göreceğiz bakalım neler başımıza gelecek. Çok küçük gözüküyor ama ciddi anlamda büyük. Baksana şuna. Neyse hele dur bir içeri geçelim ve bakalım. Sırf bu uçağa binmek bile çok ilginç bir deneyim yani. Ve uçağın büyüklüğü bak şu tır ve uçağın tekerlekleri de şu kadar. Şimdi kırkı arıyorum bakalım kırk nerede? Abi bu çok mantıklıymış be. Vallahi. kırk dört. Evet şimdi uçağa bindim. Evet. Sanki korku dolu bir yolculuk oluyor. Mumbai. Sizin için günaydın, benim için iyi akşamlar. Vallahi şu an Singapur Havalimanı'na indim. Böyle ilerliyoruz. Çok cici bir havalimanları varmış. Ben çok beğendim yani. Çok rahat her şeyleri özellikle yani. Biraz fırsatım olursa göstereceğim. Bilmiyorum ben Mumbai'de de kaldım. Ama ondansa burası daha eee, ferah. Daha şey böyle rahat hissettirdi ilginç bir şekilde. Ha belki orada aktarma yapıyordum hani ondan kaynaklıdır, hiçbir fikrim yok ama. Burası bayağı eğlenceli. Halılar falan fistan. <laughs> Az önce bir lavabolarına girme fırsatım da oldu. Adamlar yapmışlar. Burada saat altıya yakın. Akşam üzeri işte. Peki. Hostele geçeceğim çünkü çok yorgun hissediyorum. Yani kaç? on iki, on altı, on yedi saat oldu işte. on iki saat sadece havadaydım neredeyse. Yani bir süreden sonra saatleri ben de tutamadım. Bir şu yola baksanıza, bak çok eğlenceli bir yol. Gerçek anlamda.
Bu arada diyorum çok eğlenceli yani. Boş umurumda bile değil. Çok güzel eğlenceli. Aslında böyle sadece yol, yolu çekme konseptini de düşünüyordum açıkçası. Hani bu yolda yürüme ki büyük ihtimalle onu da yapacağım. Aklım, aklımdaki fikirlerden bir tanesi. Tek de avantajım şu an burada kimse beni anlamıyor ne dediğime dair. <laughs> O çok iyi. İstanbul Havalimanı'nda da görmek istedim ama galiba göremedim. Orası çok büyüktü. Buradan su içebiliyorsun. Bu vallahi çok güzel bir şey. <laughs> Transfer diyor. Ben pasaport kontrolü gör. Ne yani? Burada pasaport kontrolü yok mu? Yani normalde yok, pasaport kontrolü yok. Direkt havalimanından çıkış yapabiliyorsun. Ve bu çok ilginç. İşte, işte bu, bu ciddi anlamda beni şaşırttı yani. Evet, bahsettikleri o güzel havalimanı şimdi bir görelim bakalım nasıl bir şey yapmışlar. Ya nasıl güzel. Vallahi burası harbiden. Ve yok, yukarıdaki bir an yukarıdaki de gerçek diyecektim değil. Hmm, aşağısı da bayağı. Adım attığım yerler daha fazla. Vay. Ürkütücü ama çok eğlenceli. Atarım kardeşim. Çünkü şimdi benim bir yerden çıkış bulmam lazım ama nereden bulacağım bilmiyorum. Yani bak normalde yurt dışına çıkışlarda öyle bir havalimanına girersin, direkt şuralarda yazar. Şu tabelalarda bir yerde muhakkak yazar. Hani pasaport kontrolü. Hani bu yolu takip edin. Şu an toplu taşımaların olduğu kapıya atıyor.
Luggage left unattended will be removed by the airport police.
Cash refund. Pardon. Dur gelmişken buna da bakalım. Şimdi burası şey işte e, vergi iadesi kısmı. Buraya geliyorsunuz. Ürün almışsınızdır büyük ihtimalle. Burada diller var işte. Bu dillerden herhangi birine tıklıyorsunuz. Pasaportunuzu şuraya okutuyorsunuz. Bu pasaportu okuttuktan sonra sizin ürününüz çıkıyor.
O ürünün, o ürünün direkt vergi iadesini alabiliyorsunuz. Evet, şu an havalimanının kontrolünden geçtim. Pasaport kontrolü yok açıkçası. Buraya gelmeden önce S G Arrival Card diye bir e, form dolduruyorsunuz açıkçası. Önce onu dolduruyorsunuz. O yanınızda olmak zorunda. Yani artık onun P D F'i olur, e, çıktısı olur, o fark etmez. Şey yapmanız lazım. Okutmam gerekti çıkış için. Ya bulamadım daha doğrusu öncelikle çıkışı. Önce şeyi okutuyorsunuz, pasaportunuzu okutuyorsunuz. Ondan sonra S G Arrival'ı okutuyorsunuz. Ve ancak o şekilde çıkabiliyorsunuz. Ama benim pasaport okumadı ve orada görevliler vardı. Ben hem S G Arrival kartımı bir de e, pasaportumu gösterdim. Beni farklı bir yoldan <laughs> çık, e, memurların çıktığı yoldan çok garipti açıkçası ve dediğim gibi pasaport kontrolü denen bir şey yok. Yani, yani güvenilirlik had safhada ve çok garip bir hissettiriyor yani çok ya ürkütücü değil açıkçası, kendimi en rahat hissettiğim havalimanlarından bir tanesi. Ama dediğim gibi işte hani alışmışız pasaport kontrolüdür, strestir, hani sorular sorulur, şudur budur. Burada o yok. Burada o yok yani. Vallahi çok çok acayip. Metroya bindim. Bir türlü havalimanından çıkamadım. Havalimanından çıkmam neredeyse bir yarım saatimi aldı. Yani bilmiyorum, hani toplu taşıma kısımları çok karmaşık. Çok çok karmaşık. O yüzden hani bir türlü çıkış yapamadım. Şimdi bir otobüse bindim. Ondan sonra da ben metroya binmeye çalışıyorum. Buradan da bir galiba sekiz dokuz durağım var. Aynen. O bittikten sonra hostele geçeceğim. Telefonumun şarjı az. Umarım, umarım hostele varana kadar şarjım olur. Çünkü varmazsam ben dışarıda kalırım ve bulamam.